Çimen mantarlarımızın genç evresini bulmaya devam ediyorum dostlar bu şekilde. Onlarla yola devam edeceğim dedim ya, bu şekilde onları buluyorum. Şöyle bir bilgi vereyim dostlar. Her videomda bahsediyorum. Şöyle yaralayın hafifçene. Eğer sararıyorsa sıkıntılı. Almıyoruz dostlar. Şöyle sap kısmına bakıyoruz. Burası pembe olması lazım lamelleri. Eğer pembe değilse, beyazsa onları da almıyoruz. Bunlara benzeyeni çok denk gelirse sizlere göstermeye çalışırım. Almamaya çalışın. Beyaz olanları almayın dostlar. Kesinlikle almayın. Bir de dipnot vereyim. Bilmediğiniz mantarları kesinlikle tüketmiyorsunuz. Ben öyle yapıyorum. Şöyle gene içi geçmiş bir evre. Şöyle göstereyim. Siyahlaşmış. Onları almıyoruz. Neden? Karın ağrısı yapıyor. Ama beyazlarla yolumuza devam ediyoruz. Bakalım başka bulabilecek miyiz? Bu şekilde devam ediyorum dostlar. Bunlar taze olma ihtimali yüksek. Hayır, bunlar da kararmış. Büyük ihtimalle bu da kararmıştır. Evet. Onları ellemiyoruz. Aramaya devam ediyoruz. Ben sepetim şekillendikçe bulmaya devam edeceğim. Bulmaya yani bulmaya çalıştıkça sizlere göstermeye devam edeceğim diyeyim. Dilim sürçtü, kusura bakmayın. Meramız bu dostlar. Aramaya devam.